Merhaba. Bu bölümde sıra güç kartına geldi. Bu kart ilk bakışta fiziksel kuvveti çağrıştırsa da özünde anlatmak istediği içsel güç, sabır, yumuşak irade ve şefkatle kontroldür. Mitolojik olarak en parlak yansımasını efsanevi kahraman Herakles'in zorlu sınavlarında, özellikle de Nemea aslanını alt ettiği hikayede buluruz. Herakles bizim bildiğimiz adıyla Herkül'dür. Şimdi bu güçlü kartın mitolojideki en cesur ama en yumuşak sesini birlikte duyalım. Güç yumruğunu sıktığında mı gelir? Yoksa yumruğunu açmayı başardığında mı? İşte bu soru güç kartının kalbidir. Ve mitoloji bize bu sorunun cevabını Herkül'ün on iki görevi arasında verir. Herkül'ün, Herkül'ün ilk görevi Nemea aslanını yenmekti. Bu aslan sıradan bir yaratık değil. E, derisi zırh gibi. Hiçbir silah işlemiyor. Herakles bunu anlıyor ve silahlarını bırakıyor. Sonra çıplak elleriyle savaşıyor. Ama bu savaşta sadece gücünü kullanmıyor. Sabrını, stratejisini ve sezgilerini de kullanıyor. Sonunda aslanı boğarak öldürüyor ve yeniyor. Ama onu öldürmek değil, onun ölümcül gücünü aslında zararsız hale getirmek başarı. Güç kartındaki kadın aslanın ağzını kapatır. Ama zorla değil, nazikçe. Bu gerçek gücün tanımıdır. Mitoloji bize der ki, en büyük güç nefrete karşı merhameti seçmektir. Herkül gücünü kontrol etmeyi başardığında tanrılar onu gerçek kahraman olarak kabul ettiler. Çünkü artık dışarıya değil, içine hükme, içine hükmediyordu. Kartın sembolizmasına bakalım biraz. Kartta gördüğünüz kadın figürü gücün yumuşak halini, içsel direnci ve Herkül'ün Herkül'ün özdeşleştiği sabrı anlatır. Aslan vahşi güçtür, içgüdülerimizdir. Kontrol edilmesi gereken arzularımızdır. Sonsuzluk işareti sonsuz sabrı ve ölümsüz iradeyi, aynı zamanda spiritüel bütünlüğü anlatır. Açık doğa manzarası doğal güçlerle içsel uyumdan bahseder. Kadının aslana nazik teması fiziksel güç yerine ruhsal hakimiyeti anlatır. Güç kartı bize şunu fısıldar. İçindeki aslanı bastırma ama onun seni yönetmesine de izin verme.
Bu kart geldiğinde hayatında zorlayıcı ama içsel bir sınav vardır. Sabır, öfke kontrolü ve korkuyla yüzleşme. Asıl çözüm sertlikte değil, şefkatte gizlidir. Aslanı yenmek değil, aslanla yürümeyi öğrenmek gerekir. Nemea aslanı yendikten sonra Herkül onun derisini giyer. Bu yalnızca zaferin değil, kendi vahşiliğini tanıyıp onu entegre etmenin de bir sembolüdür. Tıpkı güç kartında olduğu gibi. Birini yenmek değil, onunla bir bütün olmaktır asıl güç. Güç bağırmaz. Güç fısıldar. Ve sen onu duyabildiğinde gerçekten güçlüsündür.
Bir sonraki kartımız içe dönmenin ve bilgeliğin kartı, yani ermiş kartı. Bu kart dış dünyanın gürültüsünden çekilip içsel yolculuğu arayanların kartıdır ve mitolojik olarak insanlığa ışığı getiren Prometheus'un içsel yalnızlığına çok benzer. Hazırsanız bilgelik için çıkılan bu yalnızlık yolculuğuna birlikte geçelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben senin ve seni sonsuz seviyorum. Görüşmek üzere.